Bilgi ve iletişim altyapısının güçlendirilmesi ve yaygınlaştırılmasını,
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu internet altyapısına ilişkin iki bin yirmi bir yılını değerlendirdi. Türkiye'nin fiber altyapı uzunluğunun dört yüz elli beş bin kilometreye çıktığını belirten Bakan Karaismailoğlu, önümüzdeki dönemde artan yatırımlarla internet hızında dünya ortalamasının çok daha üstünde bir noktaya çıkılacağını vurguladı. Karaismailoğlu internet hızıyla ilgili yaptığı yazılı açıklamada, Türkiye'nin mobil geniş bantta dünya ortalamasının üzerinde bir hıza sahip olduğuna dikkat çekti. Karaismailoğlu, Türkiye'nin hem sabit hem de mobil geniş bant hızında ortaya koyduğu gelişimde son yıllarda artan fiber yatırımları ve yüksek hızlı internet erişimine ilişkin son kullanıcı talebinin önemli rol oynadığını aktardı. Abone sayısında son sekiz yılda iki katın üzerinde bir artış yaşandığının altını çizen Karaismailoğlu, ayrıca iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyrek itibarıyla iki virgül iki milyon haneye daha yatırım yapıldığını bildirdi. Türkiye'de internet altyapısı gelişirken abone sayısı ve kullanım oranının da hızla arttığını vurgulayan Karaismailoğlu, son verilerle Türkiye'deki abonelerin yaklaşık yüzde doksan ikisi fiber altyapı üzerinden hizmet alıyor. Son beş yılda internette sabit abonelerin aylık kullanımı yaklaşık üç kat, son iki yılda ise yüzde yetmiş üç arttı değerlendirmelerinde bulundu. Karaismailoğlu önümüzdeki dönemde artan yatırımlarla internet hızında dünya ortalamasının çok daha üstünde bir noktaya çıkılacağının altını çizdi. Türkiye'de internet kullanımının başlangıç tarihi olarak kabul edilen bin dokuz yüz doksan üçten bugüne geniş bant internet kullanımının hızla arttığına da dikkat çekti. Son dönemde Türkiye'nin internet hızına dair çeşitli kaynaklardan yapılan paylaşımlara da dikkat çeken Karaismailoğlu şöyle devam etti. Dünya üzerinde internet hızının ölçümü konusunda kabul görmüş standart bir ölçüt bulunmadığı ve farklı sonuçların ortaya çıktığı görülmektedir. Hesaplanan ortalama hızlar ülkemizde kurulu olan sabit geniş bant altyapısının kapasitesini göstermemektedir. Zira ortalama geniş bant erişim hızları abonelerin tercihlerinden doğrudan etkilenmektedir dedi.
siber güvenliğin geliştirilmesini hedefleyerek çalışmalarımızı sürdürüyoruz.